UEFA Avrupa Ligi'nde rakip yarı finalde You Will Never Walk Alone'lu Liverpool. İlk atak bizden geliyor. Dakika 8. Emin Kane oynadı. Kane. McTominay. Tekrar Kane. Batista'yı gördü. Batista rakibin üstü üstüne gitti. Batista şimdi araya bir top Recep. Dışarı çıkarıyor. Joe Mario bir şut, top dışarıda. Abdellaoui ile kullandık tacı. Emin. Marcao. Kane. Pas yapıyoruz. Uygun bir yer arıyoruz. Batista. Batista geçti rakibini, bir çalım daha. Batista bir şut. Kalecide kaldı. İlk yarıda başka pozisyon yok. 0-0. Dakika 53. İlk tehlikeli atak ikinci yarıda. Jordan Amavi. Önü boş. Amavi bir şut. Jordan Amavi. Final kapısını aralayan gol olabilir mi bu? Alisson Becker'le kullandılar. Atışı Sancho. Ondan Arnold'a geldi. Alexander Arnold. Elliot. İyi müdahale var. Wijnaldum'da kaldı. Frank Kessie. Ondan Virgil van Dijk'a. Geri oynuyor Malang Sarr. Tekrar Becker. Orta alanda pas yapıyor Liverpool. Topa sahip olan taraf şu dakikalarda. Elliot. Arnold ilk açtı, onu görmedi. Ters kanada hareketleniyor. Elliot. Bir şut. Firmino. Dışarı. Salah açtı ortayı. Sancho. Dakika 67. Wijnaldum. Ceza sahasında. Orta şansı izin vermiyoruz. Arnold'da kaldı. Atak devam edecek. Mükemmel bir top. Muhammed Salah. Dakika 67'de yedik. Arnold, Elliot. Tekrar bir şut. Liverpool tehlikeli geliyor. Dakika 87, bir kafa top direkten döndü. İlk maç 1-1 bitiyor. Bakalım rövanşta yalnız yürütebilecek miyiz Liverpool'u? İlk tehlikeli atak bizden. Batista bir orta uzaklaştırılıyor. Recep. Recep geçmeye çalıştı. Recep rakibini geçiyor. Dışarı çıkardı. Joe Mario. Joe Mario. Tur gelir mi? 2-1 toplam skor. Nakajima açtı. Farines'de kalıyor. Dakika 17'de tehlikeli geldiler. Farines. Eliyle oyunu başlattı. Marcao. Emin Bayram. Kaleciye döndü. Farines. Tekrar Emin. Baskısı var Liverpool'un ön alanda. Ama bir Salah araya giriyor. Tekrar Salah. İyi gördü Arnold'u. Arnold. Ceza sahasında bir orta. Top boşta kaldı, uzaklaştırdık. İlk yarı böyle bitiyor.
Diagne, Wijnaldum araya girdi. Tehlikeli geliyor Liverpool. Wijnaldum bir müdahale. Topa değil rakibe. Herbie Kane. Penaltı. Dakika 62. Firmino geliyor. Top ve kaleci ayrı köşelerde. Pozitif futbola çektik hemen. Firmino attı 1-1. Maç böyle biterse uzar. Nakajima açtı ortaya, Wijnaldum, top dışarı çıkıyor. Tacı kullanıldığı 75'te Arnold, Keita, Batista ayak koydu. Diagne, Diagne, Recep araya oynarsa tehlikeli olabilir. Belhanda aldı topu şimdi. Belhanda arka direğe mükemmel top Batista. Oliver Batista Meyer. 2-1 öndeyiz ve maç bitiyor. Finaldeyiz. Başka pozisyon olmadı. Bekle bizi Manchester United.